Mis gibi yemeğimi yedim ya, şöyle bir tadını çıkardım. Yok baba, hemen sigara yakacaksın. Bırakın. Sigara bırakılmaz, sadece ara verirsin. Yok ben bıraktım. Stresi alıyor abi. Yalan. Yok öyle bir şey. Stresini başka bir şeyle de atabilirsin. Sen kendi kendini öyle kandırıyorsun. Stresi atmanın bir sürü yolu var. Ne alaka ya? Aynen öyle ya. Stresi başka türlü de alırsın <laughs> kardeşim. Stresi atmanın bir sürü yolu var. <laughs> Ne, hemen bak otuz bir falan yazıyorlar oğlum, siz kafayı sıyırmışsınız amına koyayım ya. Siz harbiden sıyırmışsınız. Vallahi sıyırmışsınız.
Sigara içen kimse ciğerlerime iyi geliyor demez. Herkes nasıl bir zehir olduğunu bilir. Ama bahane hep aynı. Hayatta bunca stres varken biz içmeyeceğiz de kim içecek be yiyen edebiyatı. Çünkü sigaranın stresi düşürdüğü inancı
Bence bu tamamen yalan bu arada. Harbiden bu psikolojik bir şey. Ee, ne etkisi diyorlardı ona? İlaç da veriyorlar ya yalandan. Adını unuttum ya. Sürekli placebo ha. Placebo etkisi gibi bir şey bu. İnsanlar kendini sigaranın stresi attırdığına inandığı için öyle düşünüyor. Bence mesela bu arada kendim test ettim, gördüm. Abi en iyi stres atma yöntemi, çok net söylüyorum. Bir, doğa yürüyüşü, eğer imkanınız varsa. Harbiden doğa, işte ne bileyim böyle bir yeşilliğin içinde yürüme. İki, normal yürüyüş. Üç de spor. Direkt hani yürüyüş ayrı alıyorum. Bunun dışında da spor. Direkt bak bunlar çok feci atıyor. En iyisi ama doğada yürümek. Yani bayağı bildiğin doğadan bahsediyorum. Ankara'da doğa. Ya bir baş espri yapmayın oğlum. Ankara'da her yer doğa.
çok yaygın. Ama bu büyük bir yalan. Evet, sigara içtiğinizde stres seviyeniz anlık olarak düşüyor. Çünkü nikotin dopamin salgısını tetikliyor ve bu da sizi sakinleştiriyor. Ama sigaranın yaptığı tek
Ankara'da doğam var. Arkadaşlar saçmalamayın ya.
şey bu değil ki. Düzenli sigara içmeye başladığınızda beyninizdeki dopamin döngüsü bozuluyor ve kısa bir süre içerisinde taban stres seviyeleriniz artmaya başlıyor.
Bak bak.
Yani normalde olduğunuzdan daha stresli oluyorsunuz.
Yani seni daha stresli bir şey, bir insan haline getiriyor sigara aslında.
Bu yüzden ekstra stresli bir günde sigara içtiğinizde stresiniz normalde sigara içmezseniz erişebileceğinizden daha yüksek bir seviyeye düşebiliyor. Zaten o yüzden sigarayı bırakanların stres düzeyi birkaç hafta içinde azalıyor, artmıyor. Sigara çok büyük bir yalan. Çok büyük.
İçmeyin arkadaşlar, ben bıraktım. Ben söylüyorum bak, üçüncü gün. Saat gece bir buçuk sularında falan yetmiş iki saat mi oluyor? yetmiş iki saat olacak. Ha ben söylüyorum. Bence benimle beraber bırakın, hep beraber bırakmış olalım. Sıfır yararı baba. Hiçbir yararı yok. Bir kere ekonomik olarak yani bak ha. Sigara almayalı ben bayağı oldu. Bir sigara paketi ne kadar oğlum? elli lira var mı? Ben IQOS kullandığım için eskiden kullanıyordum.
yetmiş lira. Yani yetmiş lira. Her gün bir paket içse bu çocuk otuz günde iki bin yüz lira mı yapıyor? yetmiş çarpı otuz. iki bin yüz T L sadece sigaraya para veriyor ne? E bunun arada bir iki paketi de olur, bir şey de olur. Allah Allah, Allah Allah. Söz olsun bugün son hadi bak bıraktım. Tamam bak harbi söylüyorum. Ciddi söylüyorum bak size. Bırakın. Bak bugün anında bırakmak zorunda değilsiniz. Aa bugün son sigaralarınızı yakın bu yayında. Yarın sabah herkes bıraksın sigarasını. Bak ben de öyle yaptım. Bana diyordunuz ki niye bekliyor falan. Dedim ki hayır ben son bu, bu iki üç saat içeceğim. Sonra bırakıyorum sigarayı. Laps. Bıraktım bak yüzüne bile bakmıyorum. üç gündür yemin ediyorum hiç açıp bile kutusundan falan bakmadım ha. Bugün hatta evime geldim. Paketleri topladım. IQOS üç tane IQOS'um varmış. <laughs> üç tane IQOS'um varmış. Üçünü de topladım. Güzelce koydum. Köşeye kaldırdım. Bitti gitti. Bitti gitti. Spora başladım. Yürüyüşe gidip geliyorum. Çok huzurluyum baba. Sonu böyle olacak.
Neyse boş ver. O zaman da bir aldım. Sonra ketojenik diyet denedim. Askerlik diyetin ne olduğunu bilmiyorum.
İyice bizi daşşa almaya başladınız ha. Harbi iyice daşşa almaya başladınız. Bu seri de arkadaşlar Tuğkan abinin Değişim diye bir serisi. Değişim diye bir seri başlattı Tuğkan abi, sadece bir bölüm. <laughs> Hani benim sigara olayına da aynısını diyorlar şu an. Öyle bir şey yok, ben bıraktım. Tuğkan abi de bundan sonra gayet kilosunu da verdi yani. Sadece video içeriye dökmedi. Sadece içeriye dökmedi.